Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bir sürü poşetlerle geldim. Çünkü pazardan geldim. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Bugün Bakırköy pazarına gittim. Saatlerdir pazardayım. Dolanıyorum, dolanıyorum, dolanıyorum. Aynı yeri 5 kere falan dolanmış olabilirim. Bir sürü alışveriş yaptım. Yani ihtiyacım olan bir sürü şey aldım. Bir sürü de değil ama bir sürü bence. Bir sürü şey var yani çünkü burada her çeşit şey var. Ben birazcık pantolon almak için gitmiştim. Çünkü pantolonlar gerçekten kredi çekip alacaktım en sonunda. 500 lira, 400 lira çok pahalı. O yüzden dedim ki pazara gideyim bakayım. Pazarda hem böyle güzel ürünler oluyor hem de uygun fiyatlı ürünler oluyor. O yüzden birkaç parça bir şey aldım. Şimdi size onları <laughs> göstereceğim. Bir de makyaj malzemesi aldım. Gerçekten efsane makyaj malzemeleri var. Her şeyin muadilini yapmışlar. Aslında muadil de değil, çakmasını yapmışlar. Birebir aynısını yapmışlar yani. Onlarla da bir video çekeceğiz. Onları en son göstereceğim. Hatta poşetine bakar mısınız? Poşeti de şey flormarlı. <laughs> Neyse şimdi aldığım ürünleri size göstereyim ama ondan önce videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçebiliriz. Elime gelen direkt poşetlerle başlayacağım. Şöyle bir tane çekiyorum. Ne bu? Aa, çanta. Bunu son dakika gördüm. Böyle herkes çanta seçiyordu. Direkt şöyle bir döndüm. Şöyle yaptım. Ben bunu alıyorum. Şuna bakar mısınız? Buraları yeşil olmasaydı belki daha iyi olurdu. Şimdi yeşil böyle her şeyle uymayacağı için biraz tereddüt ettim ama çok tatlı bir çanta. Bakar mısınız? Şu küçücük. Küçücük zaten mini yazıyor üstünde de. Fiyatlarını hatırladıklarımı söylerim. Bu galiba 130 lira gibi bir şeydi. Şöyle içi de... Aa, İçine bakar mısınız? Bu ne alaka? İçine hiç bakmadım bu arada. Sadece fermuarı sağlam mı diye baktım. Şurada pembe bir bölme var. Niye pembe? Yeşil olsaymış en azından. Şöyle fermuarı da güzel, sağlam. Durun kapatayım. Şöyle. Çok tatlı bence. Bir şeylerle kombinleriz ya. Kullanırım ben. Çantaya ihtiyacım var mıydı? Vardı. <laughs> Daha sonra hemen şu poşeti çekiyorum. Bunda ne var? Ha. Bunlar benim croplarım. Yaz mı geldi? Gelmedi. Pazarda çok zorlandım. Bugün hava o kadar sıcak ki. Piştim yani. Üzerimdeki zaten ince bir şey. Bir de mont almıştım ama şimdi sabah işe giderken hava soğuktu. Ben işten çıktığımda direkt gittim. Kışlık şeyler var uygun fiyatlı. Ama hava yaz gibi. Ama yaz mı alayım, kış mı alayım? O yüzden kışlık hiçbir şey almadım. Şöyle iki tane, bunların bedenleri yoktu mu hiç bakmadım ya. Ha. Şöyle iki tane crop aldım böyle düğmeli. Üstündeki siyah olduğu için anlaşılmıyor. Diğeri daha net görünür. Böyle siyah. Diğeri de böyle çok tatlı bir yeşil renk. Aa, mesela bu çantayla güzel olur. Çantayı fırlattığım için şu an gösteremiyorum. Şöyle. Bence güzel olur. Sizi hatta bir tık aşağı indirebilir miyim? Siz biraz yukarıda mı kaldınız? Heh.
Şöyle. Bakın düğmeli falan çok tatlı. Bunların ikisi tanesi 100 liraydı. İkisi 150 liraydı. İçine gömlekle yok üstüne gömlekle şu anda giyebilirim ya da yazın da kullanılabilir. Böyle bayağı esnek. Küçük görünüyor. Herkes böyle diyor. Ben bunun için sığamam ki falan yapıyorlar. Ben çok rahat sığarım. Esnemese de sığarım yani. Şöyle 150 liraydı hiçbir şey. Daha sonra şu önümdeki paketle başlayayım. Bunları annem aldı. Şöyle tanesi 35 liradan 3 parça terlik aldı. Bir tanesi erkek terliği, iki tanesi böyle bayan terliği. Böyle 3 parça terlik aldık. Tanesi 35 liraydı. 3 tanesini 100 liraya verdi. Ondan sonra asıl pazara gitme sebebim <laughs> pantolon. Dediğim gibi yani pantolonlar çok pahalı ve benim pantolon ihtiyacım var. Benim uzun zamandır pantolona ihtiyacım var ama bir türlü pantolon almıyorum. Pantolon ihtiyacım var diyorum. Benim sweatshirt alıyorum, gömlek alıyorum, memnun alıyorum. Pantolonların tanesi 200 liraydı. Çok da incelemedim alırken ama mesela şunu inceledim de diğerine hiç bakmadım, bir yerinde bir şey var mı diye. Böyle bir tanesi açık mavi. Ben daha önce de Bakırköy pazarından yırtık bir pantolon almıştım. Böyle full yırtık neredeyse. Aynı bu renk. Gerçekten çok kaliteliydi. Yani ne böyle eskime yaptı ne bir şey yaptı. Hani pazar deyip geçmemek gerekiyor. Gerçekten güzel ürünler de var. Şöyle bunları zaten üzerimde deneyip göstereceğim sizlere. Şöyle. Çok dar paça değil yani. Normal bol paça bir pantolon. Rengi çok tatlı. O yırtık olanın zaten ben... Bir dakika. Ha, tamam. Paçası birbirinden kısa sandım. O yırtık olanın zaten ben aynı renginin böyle normal olanını istiyordum. Bulmuşken bunu aldım. Bir tane beğendim böyle şey paraşüt pantolon. Önünde yazı var. Paçalarında falan yazı var. Çok güzeldi ama kalıpları o kadar boldu ki S beden böyle iki tane benden sığardı yani içine. Diğeri de şöyle bir pantolon. Yine böyle koyu renk pantolonum da yoktu gibi. Şuna bakar mısınız? 24 beden. <laughs> Ha, bu mamjin diye geçenlerden sanırım. Paçaları böyle çok bol değil. Yine güzel. Böyle bu da 200 liraydı. Ha, şurasını defo zannettim ya. Mesela ceplerin şuraları niye böyle renk? Neyse güzel yani pantolonlar bence hoş. Şöyle. 200 lira. Daha ne olsun? Anladın mı? Daha ne olsun? Sonra bir pantolon daha var burada. Çok da bir şey almamışım kız. Bitti baksana. Bu pantolon terziye gidecek. Bunu 100 liraya ya da 200 liraya aldım. Çok da hatırlamıyorum bunun fiyatından, emin değilim. Belli de olacak mı bilmiyorum. XS. Ay. Şöyle kumaş bir pantolon. Bence belli olur, tam oturur gibi de. XS. Yani çok uzun ama. Bayağı uzun <laughs> bakarsanız şöyle.
Paçaları da şöyle bol paça. Terziye veririm yani, benim boyum kısa, ne yapalım, mecbur. Bu böyle cropla falan çok tatlı olur. Bu tarz bir pantolon da istiyordum. Hatta dün Trendyol'da beyazına falan baktım. Hani dedim beyaz alsam üzerine böyle kafamda kombin yapıyorum falan. Bugün de pazarda bunu gördüm. Küçük beden olarak bu renk vardı sadece. Yani zaten atıyorlar böyle, içinden seçiyorsunuz. Direkt bu geldi elime. Aynı rengin başka kumaşları da vardı ama bu kumaş güzel. Bu kumaşını beğendim. Bunu da işte terziye verdikten sonra bunu da giyerim. Beli inşallah olur ama ikisi birazcık küçük de gelebilir diye düşündüm. Ama ben çok zayıfım. Şimdi asıl favori parçalarıma geçiyorum. Makyaj malzemeleri aldım. Bunları niye aldım? Bunlarla bir makyaj videosu çekmek için aldım aslında. Kapatıcı falan da alacaktım. Bulamadım. Şimdi bilinen ürünlerin şeylerini yapmışlar. Çakmalarını, muadil demeyeyim, çakmalarını yapmışlar. İlk olarak Pretty Beauty markasının şu tintlerinden var. O kadar da çok satılmış ki var ya. Diyor mu? Bayağı güzel duruyor yalnız. Bu 3, 4, 5, 5, 6 parçaya 430 lira falan para verdim. Bakalım deneyeceğiz. Birkaç tane de almak istediğim ürün var aslında. Strawberry, bu çilekliymiş. Yani daha önce orijinal olan tinti de denemedim. Bakalım bu çakmasını deneyeceğiz. Ben çakmalarını deniyorum arkadaşlar. <laughs> Sonra meşhur Sky High maskaradan yapmışlar. Bayağı yani böyle aynısı. Bu açık mıymış ya? Fırçasına da bakalım. Şu an denemeyeceğiz. Videoda deneriz. Ana resmen içi boş. Fırçası böyle. Ya mesela buna nasıl izin veriyorlar? Bayağı adamın markasını taklit etmiş yani. Ben zaten böyle çakma ürünü alıp video çekmek istiyordum. Pazarda denk gelince hemen yakaladım. Bu da bildiğimiz Sky High maskaranın 100 lira falan olanı herhalde. <laughs> Ne kadar fiyatını bilmiyorum. Sonra markasını hatırlamıyorum. Bir markanın böyle bir likit highlighter vardı. Ona da bakarım videoyu çekmeden önce. Şimdi orijinalinin adını hatırlamıyorum. Şöyle bir likit highlighter aldım. Pazar ya, ben seviyorum pazarda ve makyaj malzemelerine bakmayı. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Asıl favori parçayı en son göstereceğim. Yani ben ilk defa pazarda böyle bir şey gördüm. Sonra bu şey dudak dolgunlaştırıcı diye gösteriyor. Dudak dolgunlaştırıcı lip gloss. Gloss değil mi? Ya dudak yağı, lip gloss da değil aslında. Hep ruj şeyinden gitmişim sanki. Bunu da çok görüyordum. Orijinalini denemedim ama yani bayağı birebir aynısı. Dudaklarımı nasıl bir hale sokar, ne yapar bilmiyorum. O video kanser olma <laughs> garantili falan diye. Yok, ben çakma ürünler kullandım, kullanıyorum da yani öyle <laughs> herhangi bir şey yaşamadım. Bu da böyle bir dudak yağı. 5 dakika bekleyince dudaklarınız büyüyormuş. Sonra MAC. Tabii ki de hayatım yani MAC. Bir allık. Değil mi bu allık?
Şöyle bir allığı var. Ben hiç şu tarzda denemedim allıkları. Çok parlıyor yalnız. Heh. Böyle karışık falan bayağı tatlıdır. Wow. Yalnız pigmenti güzel duruyor. Böyle bir allığını aldım. Şeyler o kadar dandik ki kutuları. Ama yani Mac hayatım. Bunları böyle koy paylaş. Orijinalinden bir farkı yok gibi. Ve favori parçama geçiyoruz arkadaşlar. Kredi çektim ve pazardan Kiko aldım. İnanabiliyor musunuz? Kiko. Bunu görünce çok şaşırdım. Ve bütün makyaj... Aa, hiç içine bakmadan aldım bu arada. Aldığım renk bu değildi. Hiç içine bakmadım. Öne testerları koymuşlar, arkaya bunları koymuşlar. Bir tane koyu renk vardı. Direkt aldım. Şu ışığa tuttuğum zaman içi o kadar boş ki arkada ışığımı görebiliyorum. Neyse olsun, zaten deneyeceğiz. Ben koyu bir renk almıştım. Bu da tabii kamerada birazcık daha koyu görünüyor ama. Neyse bu renkler de tatlı. Gloss'u da var yanında. Parlatıcısı da var. Böyle Kiko. Kiko tabii ki yani. Ben ne zaman video çeksem mesaj geliyor. Fırçasına bakar mısınız? <laughs> Kullanılmış mı lan bu? 103 numaralı Kiko. Bu da böyle gloss'u. Parlatıcısı pardon. Uzuyor. Böyle görünecek mi? Fırçası bozuldu. Neyse çok uğraşmayalım bununla. Böyle Kiko, pazar Kiko'su. Böyle de bir Kiko aldım. Gerçekten komik ya. Vay be. Yani nasıl müsaade ediyorlar bilmiyorum. Bayağı birebir aynısını adını kullanarak yapıyorlar yani. Şu Sky High maskara falan. Ben birkaç tane daha böyle muadil ürün alacağım. Bu gözaltı kapatıcıları var ya, o tepesi süngerli olanlar falan. Onların da gene muadilleri var. Pazarda şeylerini bulamadım. Renk tonlarını bulamadım. Bir de paket halinde satıyorlardı. 3 tane ne yapacağım denemek için. Yine böyle muadil ürün bulursam hepsini toplayacağım. Bunlarla bir makyaj yapacağız. Çok merak ediyorum. Özellikle Kiko'yu çok merak ediyorum. Bir de Sky High maskarayı çok merak ediyorum. Yani maskaraya ihtiyacım <laughs> vardı. Güzelse kullanırız yani, neden olmasın. Bu dudak dolgunlaştırıcıyı da merak ediyorum aslında. Yani dudaklarımı ne hale sokabilir. Çünkü benim dudaklarım bu aralar çok fazla zaten çatlamaya falan başladı. Ne kadar nemlendirici sürsem de hiçbir işe yaramıyor. Umarım daha kötü yapmaz böyle. İşe giderken dudaklarım böyle. Şöyle gidermişim. Neyse şimdi aldığım ürünleri, yani aldığım tabii ürün oluyor. Aldığım pantolonları ve bluzları deniyorum. Sizlere gösteriyorum. Umarım olur. Olmazsa o kadar yol gidip bunları değiştiremem. Gardıroba koyar satarım artık. Hadi geçiyoruz.
Pantolonu giydim. Şu şekilde. Kalıbı falan bayağı güzel bu arada. Aslında tam oturdu ve bir tık sıktı sanki. Ama yine de hani bir rahatsız etmiyor. Bir tık da esner büyük ihtimal. Şöyle hani paçaları falan da gayet güzel. <laughs> Bir tık dar mı ya? Hareket edemedim. Güzel, sevdim. İlk ürünümüz başarılı. Üstü de bir pantolonu göstereyim. Üstü de bu şekilde. Yani bence gayet hoş oldu. Yani bununla gerçekten güzel kombinlenebilir. Mesela kışın üzerine bir hırkayla veya gömlekle bunu böyle giyebilirim. Yazın da bu şekilde kullanabilirim. Bu da güzel. Evet. Diğer pantolonu giydim. Bu da yine tam oturdu. Güzel, böyle vücudu saran pantolonlar hoşuma gidiyor. Bir önceki de güzel ama bunun kumaşı birazcık daha böyle esnek, daha rahat bir kumaş. Onun kumaşı birazcık daha sertti. Üstünde yine aynı şekilde böyle. Yani şu renklerin uyumu çok hoşuma gitti. Çantada mesela böyle olabilir. Tam bir yaz kombini oldu. Ya bu tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı. Böyle. Şimdi son pantolonumu da giyeceğim. Bunun da paçaları yine diğeri gibi. Ne çok dar ne çok bol. Tam böyle benim sevdiğim paçalardan. Böyle biraz katlayınca da çok tatlı duruyorlar. Aldığım ürünler şu an çok güzel. Son pantolonu giyeceğim. Onun paçaları biraz uzun olduğu için hoşuma gitmeyecek ama umarım beli oturur. Şimdi son olarak onu deneyelim. Üçüncü pantolonumuz beli tam oturdu. Çok iyi beli. Kalıp olarak da çok tatlı. Böyle güzel duruyor. Bir tık benim boyum kısa olduğu için şöyle paçaları bayağı uzun oldu. Ay kaydım, kafayı gözü yarıyordum üstümü değiştirirken. O kadar kamerayı uzak koymuşum ki açıyı düzgün ayarlasam aslında çok da rahat birbirimizi göreceğiz. Şöyle kalıp olarak tatlı, güzel. Hoşuma gitti. Paçalarını biraz kestirdiğimde bunu da çok rahat kullanabilirim. Bu da güzel, hoşuma gitti. Şöyle oturayım tekrardan. Aldığım ürünler bu şekilde de arkadaşlar. Ben hepsinden çok memnun kaldım. Pazar deyip geçmemek lazım. Çok güzel ürünler oluyor. Video buraya kadar da videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.